Bu muhteşem mekanda sergi açmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Bu benim elli sekizinci kişisel sergim. Flamingo Adası'nı anlatıyorum fotoğraflarımda. Flamingo Adası'na ne, ne derseniz onu da size kısaca özetleyeyim. iki bin on iki yılında Profesör Doktor Mehmet Sıkı'nın Tuzla Kuş Cenneti'nde flamingoların yumurtlaması için kurduğu yapay bir ada. altı bin dört yüz kırk metre boyutunda. Her yıl yirmi beş bine yakın flamingo buraya yumurta bırakıyor. Mayıs ve Haziran başına doğru yumurtalardan on sekiz bin, yirmi iki bin, bazen yirmi sekiz bin yavru çıkıyor. Hayatımda yaptığım en iyi fotoğraf çalışmalarından biri, beni heyecanlandıran bir çalışma oldu. üç yıl bekledikten sonra Orman Bakanlığı'ndan özel izinle gittim. E, adaya yaklaşmak mümkün değil. Bir kilometreden fotoğrafları çekebiliyorsunuz. E, objektiften baktığımda hayretler içinde kaldım. O yumurtalardan herkes flamingoları beyaz ve pembe renklerde biliyor biliyorsunuz. Ama simsiyah yavrular çıkıyordu. Binlerce simsiyah yavruyu görünce Allah Allah dedim, bunlar nasıl beyazlıyor? Sonra e, Profesör Doktor Mehmet Sıkı bana anlattı. Salinas diye bir kurtçuk var ve özellikle Tuzla Kuş Cenneti'nde yaşıyor bunlar. Onlarla besleniyorlar. İki yıl boyunca onları yiyerek iki yıl sonunda beyazlaşıyorlar ve pembeleşiyorlar. Bunları öğrendim. Ee, daha sonra Flamingo Adası'nın koruma altına alındığını öğrendim. Ee, eğitim uçuşları o adanın üzerinden yapılmıyor. Her türlü koruma tedbiri alınmış durumda. Sessiz ve kendi sakin, kendi hallerine bırakılmış durumdalar. Ee, bunun dışında fotoğraflardan da göreceğiniz gibi orası bir flamingo şeyi, memleketi. Yavrular çıktıktan sonra adanın etrafını anneleri sarıyor ve onlara gözü gibi bakıyor. on beş gün besledikten sonra yüzmeyi öğretiyorlar onlara. Tıpkı bir aile gibi. Gelen martılardan e, yavrularını koruyorlar. Yani muhteşem bir çalışmaydı ve ben bu paylaştığım güzel, yaşadığım bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim fotoğraflarımla. Umarım beğenirsiniz. Flamingo Adası sergisi burada bittikten sonra, yirmi Mayıs'ta bittikten sonra Eşrefpaşa Hastanesi'nin yeni yapılan bir bölümü var biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Orada hasta odalarına hediye ettim. Bütün bu fotoğraflar hasta odalarında ziyarete açık olacak. Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Bu adada yumurtluyorlar. Mayıs'ın sonuna doğru, on beş Mayıs'tan sonra da yumurtadan çıkmaya başlıyorlar. Gördüğünüz gibi hepsi simsiyah. Yani şimdi yavrular mesela kendileri o salinasa ulaşamadıkları için bakın şu karşıda bir tane fotoğraf var. Bak annesi besliyor. Yavruyu Salinas'ta besliyor. Şu anda yumurtaları koruyorlar bakın. Yani tam bir koloni. En büyük düşmanları da yumurtaların martılar.